Arkadaşlar merhabalar. Bugün 28 Eylül 2022 Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş. <clears throat> Şimdi bir takipçi kardeşimiz hatırlattı. Ekşi Sözlük bir entry açmış. Entry yani işte giriş bir şey, yabancı kelimeyi kullanmak istemiyorum ama Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret eden idam edilsin demiş. Bakın neydi? 5816, 1,5 sene falan veriyordu. <clears throat> Bazen işte inisiyatif kullanıyordu şeyler, <clears throat> hakimler. Bunu biraz daha artırıyorlardı. Şimdi bir bakıyorsunuz, bakınız demiş mesela, Takriri Sükun Kanunu tekrar yürürlüğe girsin demiş. Yani oraya bakınız, o konuya, o başlığa bakınız diye bir şey düşmüş. Birisi troll olduğunu söylemiş. Don't feed the troll, bunu doyurma diye demiş. <laughs> Ya başlı başına bir zaten troll sayfası değil misin ya? Neyse ayrı ayrı konu. Tabii ki demiş ilk önce hakaretin sınırlarının belirlenmesi gereken istektir. Saçmadır, idam ne lan demiş birisi. Atatürkçüyüz de bokunu çıkarmaya gerek yok demiş. Ondan sonra birisi bunu demiş işte Atatürkçülüğü küçültmek için kullanıyor demiş. Bu böyle bir bu entry'yi bu sayfayı açtı gibi. İdam isteyenler idam edilsin. İsteyene istediği vermek gerekir. Biri saçmalama falan demiş. Neyse. Şimdi Takriri Sükun'a gitmiş. Hemen Takriri Sükun'a bakalım. Biliyorsunuz şeylerde <clears throat> Cumhuriyet'ten 23 2 sene sonra bir nevi OHAL yasası, OHAL 4 Mart 1925 tarihinde muhalifleri, başını kaldıranları ezmek için çıkarılmış bir kanun, Takriri Sükun denmektedir. Neyse konumuz o değil. Şimdi konumuz Ekşi Sözlük. Bir de ne demiş? Başka bir başlıkta da Atatürk'e hakarete verilmesi gereken ceza diye bir başlık açmışlar. Ona da 12 tane, 12 sayfa girilmiş, entry yapılmış. Mesela birisi işte mantıklı olan en az bir dönem tarih dersi verilmesi ve en az 1000 kelimelik kompozisyon yazdırılması, ardından IQ'su yani akıl <laughs> ne derler, akıl derecesi yettiğince kafasına bir bilinç yaratmaya çalışmaktır. Ulan yuh ulan.
Yani askerde yaparlar ya, zorla İstiklal Marşı okuturlar, nutuk okuturlar cezaevlerine ceza olsun diye. Ya bir şeyi ceza olarak okuttuğun zaman bitmişsindir zaten. Sen bitmişsindir. Yani onu öneren, onu tavsiye eden bitmiştir. Tamam. <clears throat> Şimdi burası benle de uğraşıyor biliyorsunuz. Ona ayrıca geleceğim. Ayrı bir konu yapacağım. İki sayfa ayırmışlar bana da. Şöyle. Ondan sonra başka şuraya ayırmışlar. Bunu ayrıca işleyeceğim ben. Ayrıca işleyeceğim. Böyle kenarda kalsın. Evet arkadaşlar. Bu ekşi sözlük. Ekşi sözlük. Vallahi hiç yani sansürden yana değilim ama yani ne diyeyim artık ya. Neyse, yorum ben sizlere bırakayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kamala Atatürk'e hakaret eden idam edilsin demiş. Sizler de ne düşündüğünüz yazın. <laughs> 28 Eylül 2022 Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Hatırlatan kardeşimiz Osman'a teşekkür ediyorum. Peki, kolay gelsin.